Yozgat Halk Eğitim Merkezi Müdürü Abdullah Aydın, yeni dönem kurslarının başladığını belirterek yürütülen çalışmalar hakkında bilgi verdi.
E, ismim Abdullah Aydın, Yozgat Halk Eğitim Merkezi Müdürüyüm. Bildiğiniz gibi halk eğitim merkezleri tüm Türkiye'de olduğu gibi bizim ilimizde de tam gün tam yıl kapsamında eğitim öğretim faaliyetlerini devam ettiren kurumlardır. Ee, her zaman her yerde herkes için eğitim düsturu ile biz hareket etmekteyiz. Biz Eylül ayı itibariyle e, kurslarımızı açmaya başladık. E, bu doğrultuda şu ana kadar yani Ekim ayının onu itibariyle yani bir buçuk aylık bir süre içerisinde kendi kurumumuzda yüz bir tane kurs tanımladık. Ve bu yüz bir kursumuza e, bin altı yüz yetmiş beş kursiyer kaydını yaptırmıştır. E, şu anda da yani geçen hafta itibariyle açtığımız bir takım kurslar var. Bunlar meslek edinme açısından oldukça önemli kurslar. Hatta şu anda bayağı gündemde olan e, siber tehdit istihbaratı diye ilk kez açacağımız bir kurs var. Yani internet ortamında güvenli e, fayda ortamından güvenli fayda sağlamak açısından oldukça önemli bir kurs bu. Evet, biz açık liseye de aynı zamanda biz bakıyoruz. Yani Halk Eğitim Merkezi olarak bütün açık liseler Halk Eğitim Merkezi bünyesinde iş ve işlemlerini devam ettirmektedir. Birinci dönem kayıtlarımız şu anda tamamlandı. Hem kayıt yenileme hem yeni e, kayıtların bütün işlemleri tamamlanmıştır. E, şu anda sınavları bekliyoruz. Biz e, açık lise hani bir dönemlik bir e, kayıt zamanı olan bir e, platform değil. Hani ben açık liseye kaydı kaçırdım gibi bir şey söz konusu, söz konusu değil. Bu kaydı kaçıranlar için ya da daha önce kayıt olmuş ama e, faaliyete geçirmemiş, e, yenilemesi gerekiyor. Onun için de bir sonraki ikinci dönemde yaklaşık Şubat gibi olur. Kayıtlarını yenilerlerse eğitim hayatlarına da devam edebilirler.